Çekerim, kullanamazsın bir daha.
YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte slime yapacağız ama bu slime diğerlerine benzemez. Bu slime'ın içinde bir parça sidik var.
Teşekkür ederim bu arada. Yeni takipçiler hoş geldiniz. X'e bas. Ananı sikeyim.
Bak bir bana.
Gerizekalı. Çocuk kalpten.
Senin yokluğunda ne acılar çektim ben.
İyi misin Beço?
Gözlerimde çiğ Gözlerimde umut faresi.
Tadım yok, kapat şunları.
Hani bir gün sen de gelir de seversin diye bırakıp gittiğin günden beri yaralı kalbimle
Sinir
Allah'ım ya.
Seni beklerim.
Evet.
Hadi gel geri dönelim.
Ay bak Beço, sana ne göstereceğim.
Ne göstereceksin? Ben yeni 11.
Evet, devam. Değil mi? Ne oluyor lan bir saniye?
Ay nasıl?
Ne oluyor?
Gerizekalı.
Ares'in bir ev var ya, orada devam edin isterseniz.
Beço.
Heh?
Gösterim nasıl?
Çok iyiler.
Elleyebilirsin.
Harbi mi?
Evet, hiç dokunmadıysan elle.
Burada mı?
Ay evet.
Şimdi mi?
Ay evet.
Metin ne oldu lan, bir bayıldın?
Bir şey yok.
Mesela bir polis olarak çok değişik şeyler
Bize
söylemeyeceğim.
Ne
Allah'ım.
Ne yapıyorsun lan arkada?
<clears throat>
Ay korkuttunuz çocuğu.
Yapma yapma yapma. Bir selfie çekilelim mi?
Hadi.
Hadi. Hadi ben sizi çekeceğim. Yok yok dur, çekiyorum şimdi. Twitter'a atacağım.
Hani benim sevgilim olacaktı?
Bak Aylin seni otele götürecekmiş. Öyle dedi bana.
Öyle şey olmaz İnnacığım. Ay şey
Ne?
Ne kim lan gerizekalı? Ay üçüncü mü var yoksa?
Hayır Aylin'cim şimdi bak şöyle. Benim gözüm Leyla'dan başkasını görmez. Bunu herkes bilir.
Ha kesin öyledir, anladım.
Hayır bak.
Yok yok, sen bizi kırdın. Sen bizi kuma getiriyorsun.
Bak bunu herkes biliyor. Bak şu güzelliği, şu dudakları, şu gözleri, şu buruna. Allah'ım var ya bütün parçaları. Gel sana bir kere sarılayım.
Sarıl Beço.
Allah kahretmesin.
Çok güzel.
Dur oraya sarılma. Dur dur dur. Hayır hayır hayır.
Burada da olmaz. Bu yaptığınız hareket burada olacak bir şey değil. Geri zekalılar.
Ya burada yalan söyleyen sakallarım.
Evet şu anda kafamı karıştırmaya çalışıyorsun ama benim kafam karışmaz çünkü benim adım Beço. Beren'in B'si, Çetin'in Ço'su, Beço komiser, başkomiser. Evet şimdi soyun. Şimdi bak Safiş. Biliyorsun ki benim gözüm senden başkasını görmez.
Biliyorum Beço bir tane.
Senin o gözlerinin güzelliği, o burnunun güzelliği. Ondan sonra o kulakların, ağzın, o saçın, bedenin, o süt tenin.
<clears throat> Şu an yalan yükleniyor, yalan yükleniyor, yalan yükleniyor, geliyor.
Leyla. Bak benim gözüm senden başkasını görmez bu şehirde. Sen zaten bu şehirdeki... Yani bunu kimseye söylemedim daha önce ama bu şehirdeki en güzel kadın sensin. Hele benim gözümde sen bir prensessin. Bak şimdi sana söyleyeceğim aramızda kalacak, tamam mı?
Tamam.
Bu Alfred var ya. Gerizekalı Safiş'e kafayı takmış. Aşık olmuş. Kızı kaçıracak, öldürecek falan muhabbetleri dönüyordu. Safiş de geldi bana dedi ki, Beço dedi, beni dedi korur musun dedi. Ben de dedim ki tabii ki korurum. Seni neden korumayayım? O dedi ki acaba biz seninle sevgili gibi olsak da ben Alfred kendimden uzaklaştırırsam. Ben dedim ki ben Leyla'yı seviyorum. Ben öyle bir şey yapamam. O dedi imkansız, benden böyle bir şey isteme. Benden bunu nasıl istiyorsun? O da dedi ki ya dedi benim hayatıma...
Bak aşağı bak.
Ya baktım.
Aşağı bak aşağı.
Ya baktım. Ara ara.
Ne yaptın lan kıza? Ne yaptın lan kıza?
Tanışırız.
Beço.
Tanışırsınız yani. Efendim Bünyamin amca.
Oğlum sen ergenliğin çok sert geçiyor lan.
Bünyamin amca sen saat 4'ten sonra neye dönüşüyorsun böyle?
Ghost Rider.
Kocaman bir seks oyuncağı gibisin. Tek parça olanlardan.
Bu hormonları biraz kısamıyor muyuz? İlaç milaç bir şeyler. <laughs> Biraz tehlikeli hormonlar bunlar.
Durgunlar burada, kızlar nerede?
Hah.
Allah'ım ev ev değil kerhaneye döndü.
Neyse ben geri giyiyorum.
Bence de.
Korktu aman okuyayım. Herkesin
Giydin mi, giydin mi?
Giydim giydim.
Rüyama girecek ya.
Şu anda
Giydin mi?
Çocuğun
Kimin haberi olsun?
Anakonda.
Anakonda olsa duramazsın ama.
Duramıyorum genelde.
Tasma takıyoruz biz evde.
Altan Bey sizin de var herhalde yılanınız.
Oo benimki
Tabii yılanların başı o zaten.
Yani.
Ha başı hariç dediğin ondan dolayı mıydı?
Yanlış anladım. Abi mi dedi?
Evet, abimle artık beraberler.
Ha siktir. Bu kız senin abiyle mi beraber mi sevgili?
Evet. Evet.
Oğlum o senin yengen yengen.
Evet <laughs> doğru. Tilki gibisin.
Anca sinirlenelim ondan.
Yılan gibisin.
Yılan mı?
Gibisin, süt.
Varacak zaten.
Limon gibisin.
Ne?
Bal gibisin.
Ne diyorsunuz oğlum?
Kaymak gibisin.
Şeftali gibisin.
E benim ama abartma.
Tüylü mü tüysüz mü?
Ha yok daha hiç görmedim ya.
Tüysüz.
Onu biz nereden?
İlahi baba.
Onu ne zaman takacağım biliyor musun?
Ne zaman?
Mia'nın yanına gideceğin zaman. Ne olacak? Artık pantolonun ıslanmamış olacak.
Kangren.
Seni amına kumsala.
Oğlum ne yaptın lan? Beço.
Bebeğim.
Ayağa kaydı Beço'nun ayağa.
Bebeğim. Be çocuğum.
Dur da balonu
Diyorduk.
Nereden vurdular tam? Ha? Ha?
Vurdular.
Mısın lan?
Başım dönüyor.
Aa, öpeyim mi?
Omzumu mu?
Evet. Öpersem belki geçer.
Geçer tabii, öp tatlım.
Tamam.
Ya. <laughs> Beço. Bebeğim benim geçti.
Ah, çok yani hiç.
Ya 500'den 200'e düştük.
Evet, çok acıdı.
Miyacığım.
Beço öp bakayım Mia'yı.
Beço.
Ben mi öpeyim seni yanağından?
Ha.
Ayıp ya. Ayıp ya.
Oh, babama mı vurdu lan o?
Ananı.
Don't touch him lan!
Babam ama.
Lan ne yapıyorsun? Lan bak.
Ne yapıyorsunuz adamı?
Arthur amcaya mı?
Dur dur.
Oğluna
Lan babama mı? Ha tamam.
Aynen birebir aynı ton.
İktir ama beni, tamam mı?
Pardon.
Aha, ayakkabılar nasıl? O mis. Bok gibi.
Onlara da bakayım mı?
Yok yok dur.
Bakayım bakayım onlar da aynı mı?
Bak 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 aynı ton mu? Dur bakayım.
Bakayım öyle. Dur öyle.
Baksana bir.
Allah sizin belanızı versin.
Bakayım şöyle.
Buradan bir çıkayım var ya.
Bakayım
Buradan bir çıkayım.
Yok fark.
Yok bu ton tutmamış.
Ton farkı var baba.
Evet tonlar farklı. Ama başka bir şeyin rengi aynı oğlum. <laughs>
<laughs>